Legends never die. When the world is calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die.
Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçelim. Hadi istiyorsanız. Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neydi oyunun adı, hemen bir çıkıp bakalım. Genesis Lifting Simulator. Direkt Lifting Simulator kopyalamış. Sell diyeyim hemen. Ondan sonra bakalım, şurada da shop var. Bakalım ne alabiliyoruz. İlk önce ne? A. U. 99 DGT. Abi Setna barı da koymuşlar. Setna barı nasıl koyarsınız abi siz ya? Bakalım Earth bar yok. Abi Earth barı, torpedoyu da nasıl da... Abi siz baya baya bir kopicisiniz. <laughs> Bunlar baya baya kopici ya. Tamam. Bicycle aldık. 144. Okey. Arkadaşlar. Neyse. Liftlemeye devam diyorum. Arkada açılma ses yani geliyorsa kıskandırmak istemem. <laughs> 1 milyon mu? Okey.
Neyse 1 milyon. 1 milyon, 1 milyonsa 1 milyon abi, ben karışmam yani. Ben karışmam bu işe. Dun, dun, dun. Ben sadece bu videoluğuna böyle oynayacağım. Karışık olduğunu çok iyi biliyorum. Ama yani ne dersiniz? Ben bugün böyle oynamak istedim. Kime? Dur, haber geldi şuradan. Yok, 150 M <laughs> yapamam abi ben. Birinci stage'i alayım. Arkadaşlar bu arada ben size bir haber vereyim. Eğer ikinci bölümü istiyorsanız 2 ya da 3 like gelsin abi. Yani ben bir şey demem. Gelirse. İnşallah da gelir yani. Şimdi inşallah demeyeyim de yani. Neyse ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim tekrar. Wow. Wow. Wow, wow. Daha hızlı, daha hızlı koşuyoruz. Ekip. Yeah. 4 veriyor bir tane liflediğimizde stick. Uy, sattık 7000. Arkadaşlar dediğim gibi bu sefer 3 like gelsin. İkinci bölüm olması için 3 like gelir yani, değil mi? Yani. Bu ne? Abi bu ne? O ne? Abi. Neyse 80 oldu. Sattık. 62 bin mi? 62 bin. Yuh. Niye kendi kendine lift diyor? Abi dursana. Sanırım satacağız. Ay teyze. Abi Mount Fuji. Abi bunu da kopyalamışlar işte. Ben diyorum. Bak Anchor da kopyalamışlar. Hepsini Lifting Simulator'dan bayağı kopyalamışlar abi bu ne? Bak Bedi de. Logo da. Abi log aynı fiyat. Yuh. Kanoya bile aynı fiyat.
Abi vallahi siz nasıl bir kopya dokusunuz anlamadım. Uyu. 700 falan veriyor. 700 falan veriyor abi. Efsane geliştik şu an. Neyse abi, copycat'lere bir bakmayalım. Copycat'lere bakmayalım. Oyunun kendisi iyi zaten. Oy, okey. Aa, o biraz pahalı o zaman. Hepsi, bütün fiyatları aynı yapmışsınız. Aferin. <laughs> Aferin size. Abi piyano da 4 milyon. Ciddi misiniz siz? Bayağı copycat'siniz. Oy! Tekte 8000 mi? Yo. Yo, tekte 8000 veriyor dostum. Hadi ama ciddi misin? Bu kadar vermen normal değil. O kadar vermesi yani normal değil. Ben RX-7'yi alacağım. RX-7'yi alacağım abi ben. RX-7'yi alacağım bu arada. Hemen alırız abi. Bizim için sıkıntı değil nasılsa. Yine 100.000 yaparsak oluyor. Geliyor araba. Geliyor geliyor. First arabamız geliyor. Yeah. First arabamız geliyor. Yeah. Aa, sanırım biraz daha çalışmamız gerekiyor. Boom. Tamam, 90 yapmamız gerekiyor bunu. 90 yaparız abi. 90 yaparız. Hadi. Hadi yapıyoruz be. Oh, okey. 200 milyon. Değil. Alalım. RX-7. Araba geldi. Tekte 50 bin mi? Abi ciddi misin? Tekte 50 bin veriyor. Abi tekte 50 bin veriyor. Ciddi misin? Ciddi misin? Tekte 50 bin veriyor. Abi biz böyle 1 milyon güç yaptık abi. Dur, ne kadar büyük olduğumu bir göreceğim. Şu bir de yanına iki tane. Aa, aa, çok oldu sanırım.
Şok oldu sanırım abi. Büyüklüğe bak. Ama diğerleri yanında hiçbir şeyim. <laughs> Neyse. Settings'den tekrar buraya gelelim. Ve bir yapalım. Size'ımızı. Okey. Yok. Ben 125 B'liyi alacağım. Abi deli misin derseniz. Evet. Doğruyu. Doğrusunuz. One. Tamam. One alalım. One alalım. One alalım.
Yiyecek misin oğlum?
3. Arkadaşlar devam edelim. Boom. 1 5. İşte bu. Ağaç için 5B yok. Bir tane ağaç bile 5 milyar etmiyor. Gerçek hayatta. 278 bin veriyor. One tekte. Oo, güzel. Güzel abi, güzel güzel güzel. Yeah. Neyse abi, bu oyunda bayağı gelişeceğiz de şu abiler abi. Tam abi o abiler. Ne? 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 Ne oldu? Size 1 değil miyim ben? Aa, artık size 1'imiz bu o zaman. Wow. Wow. İyi. 2.39 ve ondan sonra ağacı alacağım. Ondan sonra ağacı alacağım. Bom, bom. Abi ne oluyor? Bütün server rich adamlarla kaplı ya. Rich, rich, rich abi. Rich. Rich, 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 rich. Okey abi. Yapacağız biz bu işi. Evet abi. Yapacağız biz bu işi. Evet. Gidiyoruz hala.
Bu neydi?
Evet. Wow. Wow.
O neymiş?
Wow. Wow. Okey. Okey abi. Oo, tam 5 milyon sattık. Geldi 5 milyara. Dur. 8 milyar hemen alalım şunu. 8 milyar hemen alalım şunu da işimizi bitirelim ya. Hemen alalım şunu. 8 milyar hemen alalım şunu abi. Konteyner hemen hemen 8 şey alalım. 8 milyara alalım hemen.
Bazen dilim karışabiliyor. Neyse. Dilim karışabiliyor demiştim. En son tamam, karıştı işte, oldu o da. Dur. Konteyner tamam. Ucuzmuş. Hemen alırız. Aa, yoksa biraz sonra mı demeliydim? Wow. Satisfying. <laughs> Yeah abi, ciddi söylüyorum. Satisfying ya. Neyse. Container. Wow. Ne? Neyse. Max size'a bir geçsek mi? Hadi. Size, max size'a bir geçelim. Bom bom. Abi. Ne olduk biz böyle? Abi ne oluyor şu an? Konteynerlayken şu bakonun boyuna geleceğim abi. Bu bakon ne kadar ki? He, daha büyüktür ama boyunu küçültmüştür sadece. Abi bayağı büyüdüm oğlum. Şu konteynere bak. Şu konteynere bak abi. Şu konteynerin size'ına bak. <laughs> Neyse. 10 milyon yapıp hemen sell diyorum. Okey, sell. 6 milyar, ciddi misin? Ben o kadar sell dedim ve 6 milyar mı veriyorsun sen bana şimdi? Truck için 29 milyar. Çok fazla. Neyse. %100 değil. Yine bir alalım ve videoyu bitirelim isterseniz. Bu videoda bu kadardı. Yani bu oyunu isterseniz girebilirsiniz. Beni serverda yakalarsanız. Yani artık screenshot mı screenshot alırız. Neyse. Neyse. Umarım iyi bir gününüz olur. Ve bay bay. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.